Bir KÜÇÜKBAŞ Saati programına da hoş geldiniz. İzmir'in Ödemiş ilçesinin Gülüce köyünden sesleniyoruz. Bugünkü konumuz Maltız keçisi. Maltız keçisi sahibi Mustafa amcayı tanıyacağız ve yanımızda çok değerli abimiz Okan Bey var. Okan Katkıcı. Tabii Facebook ve Küçükbaş Camiası abimizi çok iyi tanır. Bugün onunla da istişare içinde bulunacağız. Onların da ileriye dönük planları, programları var kafalarından geçen. O konularda değineceğiz. Ama önceliğimiz tabii Maltız keçisi olacak. Mustafa amca öncelikle seni tebrik ederim. Keçicilikle ilgili, Maltızlarınla ilgili. Keçilerin çok harika, mükemmel. Tüyesi, parlaklığı, sağlığı falan harikulade. Maltız'ı önce sizden tanımak istiyorum ben. Bize Maltız keçisini anlatır mısın Mustafa abi?
Mantız keçisini e, bizim yöreye göre yani her süt yönünden olsun, verim yönünden olsun çok güzel. Bizim bu yöreye göre çok güzel yani. Sahne keçisinden ol- olsa e, ormanda olmuyor. Bu az ormanda da yedek, yedeklendiğinden, burada yediğinden güzel yani aslında bizim bu yöreye göre güzel. Ama tabii e, sıkıntı var, yok değil yani. Her yönde sıkıntı var. E, yatak bizim yukarılarda olsa e,
Mera sorunum var amca.
mera, sor, mera, mera sorunu var yani, var ya, mal sorunu var.
Keçilere yatırma yerim var. Dam sorunum var.
Çevremizde olan kişiler var. Bunlar e, kimisi aşısını yaptırıyor, kimisini ya- sen yap, yaptırmıyor. Biz sen ne kadar yaptırsan yaptır, bu o denk geldiği yerde birbirine bulaşıyor yani, bundan geçiyor hayvana. Bundan yanına sıkıntımız var. Onun için ben işte e, süt yönü e, güzel aslında. Yani bu sene bizim bu tarafı kurak gittiğinden, yıl kurak gittiğinden bizim bu tarafta bu sene ben süt alamadım şimdi açık daha Türkçesi konuşursan.
Evet.
Yani bu kadar yedirmiş yedirdiğim halde alamadım. Ama bundan e, iki sene evvelsi yıl güzeldi. Aşağı yukarı üç tonun üstünde süt aldım yani hayvana.
Çok güzel.
Sayı, sayı olarak da azdı. Ama bu sene e, bir ton bile alamadık sayılı yani.
Kaç keçi var Mustafa amca?
Şu anda yüz diyelim biz yani. Fazla da yüzden az. Geçikte içine çebiç mebiç de yüz.
Sağıyor mu oğlakları mevziliyorsun ana keçileri?
Oğlak, oğlaklar emiyor şu anda. E, şu, şöyle bir şey var.
Sağmıyorsun değil mi şu anda?
E, gidenlerin olan var. Bir de artanlar var. Bunu sayız peynir yapıyoruz evde ya. Yemek.
Ha, peynir, peynir olarak, süt olarak vermiyorsun.
Ya süt olarak vermiyoruz.
Zaten süte, süt almayı da kesmişler diye duyduk biz.
Yok. Sütü kesti, birlik kesti sütü.
E, zaten şöyle bir şey var. Ben birliği süt e, o yandan ben birlik burada yöneticisiyle de konuştum. Bizim burada tanker koymuyor. Tanker koymadıktan sonra ben mesela sütçü buraya sabahın erken saatte geliyor. Ben bu hayvanı erken saatte bunu getirip de bunu sağma imkanım olmuyor yani.
Değil mi? Tam meraya çıkacağı saatte sütçü geliyordu.
Ha, ha, sütçü geliyor olmuyor. O zaman şöyle oluyor. on bire doğru gibi olsa ben hayvanı e, öğleye doğru olsa, olsa da dahil. Bak bir sene öncesi tank vardı. Tankı süt döküyordum. Aşağı yukarı elli altmış kilo yakın süt döküyordum. Günlükken süt döküyordum. Tank olduğunda. Bu ne oluyor? Yani bizim bütçemize katkı oluyor bizim için. Ama bu sene olmadı bu şekilde olmadı.
Anladım.
E,
Mustafa amca, şimdi biz Okan abi de Allah razı olsun gezdirdi bizi sağ sol bir sürü çiftliğe gittik. Çok güzel çiftliklere gittik. Hatta Sahnen çiftliğine falan da gittik de. Şimdi Sahnen keçi mi? Öyle söyleyeyim. Maltız mı?
benim yanımda mantız.
Maltız baktığın için söyleme ama.
Ya ben mantız e, ama şöyle bir şey var bak. E, süt e, e, bölgesel olarak e, sahne keçisi şöyle bir şey var.
Bölgesel olarak mı keçi bakmakta fayda var? Onu mu söylemek istiyorsun? Şimdi onlar biraz daha kapalı sistem. Sen merada daha şey.
Biz merada bu mesela diyelim gene bunu desteklemeyecek, gene olmuyor. Şu anda da olmuyor. Ama mantız keçisi, şey, sahne keçisi süt bakımından bunlardan farklı. Farklı ama e, e, bu dan hazır yedir, yedirdiğinden dolayı ben bu, bu işi de göz, şey gözünden bakmayayım. Yani birkaç kişi var, isim vermeyeceğim şimdi.
<laughs> Verme verme.
Bu şimdi isim vermediğimden dolayı şöyle bir şey var. Hep hazır, hep hazır. Ha inek sütü, ha bu değişen ama bu şimdi bu hayvanın yemiş olduğu dağda pınarını yiyor, mazısını yiyor, kekiğini yiyor. Her çeşit türlü otunu yiyor yani süt olarak yani.
Evet.
Aslında alan sütçü bu sütçü bizim bu sütü şimdi diyelim öbür günü iki milyon alırsa bizim sütü üç milyon alması lazım. Çünkü neden? O beş kilo veriyor ama biz iki kilo, bir buçuk kilo verse iki kilo alsa bizim sütten.
Ama bu sefer az önce dedin şimdi hasta olan keçisiyle merada denk geliyoruz dedin.
Ama
Hayvan hastalığı dedi. Şimdi senin dediğin mantıkla gidersen asıl onunki seninkinden daha değerli olması lazım.
yo
Onu sormaya çalışmıyorum ben Mustafa amca.
ha, ya şu onun için değil. Şöyle bir şey var. Ben yani sütünün dağda almış olduğu çeşitlilik için
Çeşitliliği çok de. Sütteki vitamin mineral çeşitliliği
Ya
içindeki mit, mit,
çok.
daha organik olduğundan
Ha
mineraller olarak diyorum
bahsediyor.
yani.
mesela. Ama bu öbür sahne keçisi adam ne yapıyor? E, bu keçi ne yiyecek diyor. Ben bu birkaç kişiden duydum. E, beş kilo süt veriyor. iki kilo yem yedim, beş kilo süt alırım ben bunu. Bunun hesabı iki kilo yem bu para diyor. beş kilo süt bu para diyor.
Evet.
Ama bu, bu şekilde gittikten sonra şimdi ben o sütten bunun arasına koydukları zaman ister tahlil yapsın, ister ne yaparsa yapsın. Eğer arasında bak biz burası Bozdağ deriz, burası Keldağ. Keldağ'la Bozdağ'ın arası kadar fark vardır arasında yani.
O kadar mesafeli.
Ha, o kadar mesafe vardır yani, vardır.
Mustafa amca peynir yapıyorum dedim. Kaç kilo sütten ne kadar peynir alıyorsun?
Şimdi şişesine göre değişir. Bahar mevsiminde.
Bu keçi ırkına veya beslemeye göre mi değişiyor?
Şimdi
Hani kiloya oranla peynir.
yok,
Yoksa atıyorum Maltız'ın bir tık daha özelliği olup da mı bu verileri alıyorsun?
yok o yönden değil. Şimdi bahar mevsimi geldiği zaman yeşillik biraz daha fazla olduğunda süt biraz daha ince oluyor. Diyelim e, ölçü, ölçtüğün zaman on bir geliyor. Şimdi ölçtüğün zaman aşağı yukarı on üç gelir şu anda geçen sütü.
Evet. Koyulmuş.
Yani koyu oluyor. O zaman diyelim beş kilo da oluyorsa bir geliş üç kiloda bir kilo peynir oluyor.
Anladım.
Yani bu kadar fark var
Ama bu
Senin ortalama
arada yani.
Sahnen'de daha yüksek.
Ha, ha.
beş kilo dediğinde sahnede on kilo, Maltız'da üç kilo dediğinde e, sahnede altı kilo hesap
Ben
Anladım.
ediyor yani.
ölçmedim ama
Ya sütün yağ oranı Maltız'ın yüksek olduğundan, sahnenin daha düşük, daha sulu olduğundan evet.
Anladım. Aynen. Evet doğru. Daha uzun sütte daha az peynir tutumu. Bunda da daha az sütte daha fazla peynir tutumu. Anladım.
peynir yani şu anda peynir e, yapmak için e, yağ yönünden, her yönünden e, diyelim öbür türlü altı kilodan oluyorsa bir geliş dört kilodan olur, üç buçuk kilodan olur. Denemedim ben yalnız ama. Dene, de, şu, denedim dersem yalan söylemiş olurum.
Anladım.
Yani.
Duyduğumuz, öğrendiğimiz bu diyorsun.
Ha, ha.
Ya Mustafa amca şimdi keçilerine bakıyorum da. Alayı kahverengi ve tonları. Bu sizin keçi de ırk özelliği mi? Yoksa bunların siyahları, beyazları, daha beyazı, daha kırmızısı olabiliyor mu? Yoksa gerçekten Maltız keçi bu renk mi?
Bunun gerçek mantız geçi. Şimdi bunu
Nasıl ayırt edebilir insanlar? Onu sor. Ben Maltız teki almaya geldim senin işletmene.
man, mantızdaki
Çok iyisini nasıl bulurum dişi erkek? Ne, neyine bakmam lazım?
şimdi e, bu, şimdi bu ben e, ilk yapı olarak benim bu şunu mantız bu benim şu an ama bu benim kırma mantız olmuş oluyor.
Kulaklar, kafa,
Yani kırma.
bunlar.
Kırma dediysem melezleme gibi
Melezleme.
Neyle melezledin?
e, bunun dekesi çok güzeldi şeysi mantız olarak. Buradan bu köyün içinden bir arkadaşının dekesinden geldi. Öyle o çoğaldı gitti. Yani bir iki de geç aldım ben. Pazardan aldım böyle mantız güzel. Yani kırmanınki biraz daha tüylü gibi oluyor yani.
Evet.
Sırt kısmı kimisi diyor ama öbür türlü kırma olmayanın komple
O sırtlarında kuşak şekli gelen tüyler kırmalarda mı oluyor?
ah, e, kırmalar oluyor.
Orijinallerine özgü bir durum değil mi?
O, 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 o zaman ya süt bakımını işini denemedim.
Hani böyle kızdığı zaman kabarttığı formda.
Denedim dersem yalan söylemiş olurum. Ama mantız e, mesela sahne keçisi gibi ben bu keçiyi sürüyor bak bakarsam aynı şekilde baksam ben sahne keçisinden aldım sütü ben bu keçiden alırım.
Şimdi anladığım kadarıyla Mustafa amca sen ee, Maltız keçide belirli bir noktaya gelmeye çalışıyorsun.
Alırım yani. Evet.
Şimdi kendim kişisel bir soru sorayım sana. Şimdi Maltız keçisi biraz daha böyle ince ve narin yapılı görünüyor. Şimdi buna istinaden bunun karşısında Halep keçisi diye, Şamil diye tabir ettiğimiz, tamam belki surat formu bunlar kadar tatlı olmayabilir ama kemik yapıları biraz daha kalın. Hani daha böyle dirayetli, ormanda yürüyebilecek. Onlarla melezlenmele gelmiş olsan daha üstün bir performans yakalayabilir misin?
Şimdi onların e, kulakları biraz daha büyük olduğundan ormana girip çıktığından mesela ben bu küpeyi takma aslında devlet şeysinden birkaç kişiyle de konuştum.
Evet, o büyük. Evet, küpeler evet sorunlu.
İstemiyorum aslında. Ben, ben takacaklarsa ya bu küpeyi asla ufatsınlar, ufak şekilde taksınlar kulağına.
Evet.
Taktık biz şu görmüş olduğumuz örgüde o gün takıldı gün beş tane olan kulağı buradan buradan yarıldı.
Evet. Evet.
Yarıldı, tele geçti yarıldı.
O, o zaten başlı başına facia ya.
Bu ormana girdiği zaman da aynı oluyor.
Evet.
Dek geldiği zaman koparttı, çıkarıyor yani.
Neşe.
E şimdi bunun, bunun bu hayvanın içinde belki diyelim e, yüz hayvan varsa bunun otuz tanesinde küpe yok. Neden yok? İşte ormandan çıktığında bunu her sene biz küpe taktırmamız gerekiyor.
Evet.
Bu düzene. Aslında çok ufak şekilde bir şey takacaklar.
Çip gibi öyle.
Evet.
E, çip gibi duracak bir ser. Öbür türlü zaten hayvanın canı yanıyor zaten. Bu beni bir proje küpesinden girdik ya. Bir de o takılıyor. Üç tane küpe takılıyor şu anda hayvanın.
Ya aslında var ya burada şimdi böyle anlatıyoruz da şimdi çipten falan yola çıktı. Buradan büyüklere de seslenmek lazım. Bunu biraz daha çipli yapsalar. Bir de telefonlara ok- okuyucu.
Evet.
Atıyorum Bizim ülkemizde sürekli bir hırsızlık, sürekli bir gelen giden oluyor.
Bizim ha zaten benim bak benim benim için bu yön olsa
Yani adama en azından açar cep telefonunu, mevki görür, benim keçim burada der. En azından arazide kaybolsa da bulabilirsin. Yani
şimdi
Çok güzel.
uydu bağlantılı.
Yerli
Çok
o yönü de gireceğim
yöntemi.
mantıklı bir şey olabilir.
ben şimdi. Bak benim burada burada bak şimdi bu gördüğünüz bu ağalda benim yirmi bir tane keçi götürdüler, çaldılar ya.
Yerli üretim şöyle yazılımlı. Evet.
yirmi bir tane hayvan çaldılar. Bu çip düzeni olsa belki çıkardı meydana o gün için.
Evet.
Çıkabilirdi. Bizim bir yanılmamızın yüzünden e, geç kaldı jandarmaya bildirmemiz yani o gün şartında yani öyle gerekiyordu.
Evet.
E, biz burada dışarıda az bahar mevsimi yani güz mevsimi ot boldu. Kapı geçi olaklıydı. Geçinin uğraşakana geçi dışarı çıkmış. Ben dışarıda kalmış hesapladım. Çalınmış. İş, iş işten gitti.
Kayboldu gitti de. Ve dediğimiz gibi buradan büyüklere de seslenmek lazım ya Mustafa abi.
Yani buradan e, yirmi yirmi bir tane malın ta şu anda ceremesini çekiyorum ben yani onun.
Böyle bir sistem uydurmaları mantıklı.
Benim geçimi önce ha, benim şu anda o yirmi bir geçinin önceden beri gelenin geliri beni şu anda etkiliyor taşisini.
Çünkü sizin keçicilikte merada kalma olayı da çok.
O çalınan geçinin işisi etkiliyor beni.
Değil mi? Onun moral bozukluğu yeter. Bırak gelirini falan yani.
Moral, moral bozukluğunda gelir yönünde beni etkiledi, çok etkiledi.
Moral bozukluğu gerekiyor.
Çünkü Bağkur'umu ödüyordum bak o zamanlar geçirmiyordum. Şimdi bak geçen sene Haziran'da ödedim en son kez. Haziran'dan beri duruyor yatacak. Mesela bu her yönden zararı yani bu bize ya.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Her yönden.
Mehmet amca, şey Mustafa abi, e, bunları tamamen merada bakıyorsun değil mi? Herhangi bir yem vermiyorsun.
Şimdi ben bunları bu sene verdim. Yalan söylemem. Bu sene ben geçiyi de verdim, oğlağı da verdim.
Keçiye oğlağı mı? Sade oğlağı mı? Evet.
on bir on iki motor silaj aldım.
Oo.
Darısı kırk ton. kırk iki ton ya, kırk ton da geldi. Bunun yanı sıra aşağı yukarı hemen hemen iki yüz pakete yakın yonca balyası gitmiştir. Bunu yemişlerdir yani.
Evet.
Normal öbür türlü inci saman var.
Patos samanı.
Pırpır saman.
Pırpır samanı var. Bunlar pres değil, şeyin içine katıyla.
Anladım.
Ondan aşağı yukarı yüz elli iki yüz tane bu gitmiştir onu turşunun içinde. Karıştırıp ister istemez veriyorsun yani.
Evet.
Sadece turşu inceldi. Geçiyi aslında ben vermek istemiyorum bu sulacı da yani turşusunu geçiye de inceldi.
Evet.
Bu hayvanın bak öbür türlü ben e, malımı versem bu geçiye bu hayvanın bedeni bu kadar hata olur ya. Değişik olur.
Evet.
Sılaj yediğinden bu hayvan. Millet öyle diyor. Sen diyor, bu kadar bakın bu hayvan böyle diyor. Sılaj iyi etmiyor, geçiyi iyi etmiyor.
Peki vermeyi bilmediğimizden kaynaklı olabilir mi?
Evet.
Mustafa abi.
Şimdi vermeye bilmediğimizden de olabilir ama şöyle bir şey var. Ee, biz atadan beri gördüğümüzde şekilde biz malama veriyoruz ama şimdi diyelim yüz kilo sılajı kabul edelim.
Ha.
Katıyoruz. Bunun içine nereden bakarsan bak yüz kilo sılajın içine ben bu paket otuz, yirmi sekizden otuz arası geliyor. Bunun yarısını katıyorum ben. Yani on beş kilosunu katıyorum.
İşte şimdi normalde silaj bakımında, şimdi buradan yanlış bilgilendirmek de olmasın.
Ha.
Sizin yüz kilo silaj verdiğinizde takribi yüz elli kilo kadar saman vermen gerekiyor.
Evet.
Yani oran onun bir nokta elli katı daha yüksek olması zorunda. Çünkü ketosis, işte mide asiti ve midedeki bakterilerin ölmemesi için e, şey olması lazım.
Saman daha fazla olması gerekiyor.
Saman ot grubu, yani bunu sadece saman olarak değil, vermiş olduğun ot grubunun ondan bir, bir buçuk kat
Evet.
Şimdi ben ot veremiyoruz zaten.
yukarı olması gerekiyor.
Zaten bir, bir saman giriyor. Bir de bunun içine ben e, yoncanın paketi var. Bir de ayrı yoncanın samanı var gene öyle. Pırpır samanı gibi.
Pat pır pır samanı.
Samanı var. Ben bunun aşağı yukarı kırk kilo bu. Bunu dörde bölüyorum bu hararı. Çok e, aslında yarıya bölsek olacak da aşırı bağlı geldi içimize. bin iki yüz bin üç yüz lira alıyoruz bunu. Aldığımız için.
Ya o da aslında şimdi sabahtan beri Okan abi de burada.
Bunun yarı böyle aşağı on kilo bir de onu katıyoruz.
Biz
Karıştırıyor işte. Bunun içine kepek katıyoruz.
şimdi çok istişare yapıyoruz beraber. Biz bazen diyoruz ki hani üreticimiz kızıyor. Şurada hata var, şurada yanlış var. Okan abi de gerçi fikirlerini beyan etsin. Çok önem gösteriyorum fikirlerine. Şimdi patos samanından bahsediyoruz. Sılajdan bahsediyoruz. Mustafa amca şimdi sen de saydın. Dedin ki bunları veriyoruz, şunları veriyoruz. Şimdi kafamdan geçiriyorum bazı şeylere. Şimdi patos samanı dediğimiz balya samanını alıyorlar. Tekrar bir işçilikle beraber bunu patos yapıyorlar, çıkartıyorlar, artı bir maliyet. Yani atıyorum yedi sekiz lira almış olduğun saman on liraya çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Bu bir. Şimdi bir şeyi parçaladığın zaman, gerçi tamam samanın besleme değeri yüzde dört hiçbir şey belki ama, ama işkembede yapmış olduğu işte o temizlikler, kıyı köşe silmeleri, çünkü böyle içinde harman olarak döndüğünde çok büyük faydası var. Çünkü onu daha pahalı halde, yani bir yonca gibi şeyle yapabiliyorsun ama saman biraz daha ucuz olduğunda Türk milleti bunu kullanıyorlar. Şimdi onu çok çok küçük parçalanmış olması aslında işkembede çok iyi çalıştığı anlamına gelmiyor. Yani e, dünya literatürü denen ve bu hayvanın işkembe yapısına uygun ot kalınlıkları ve ot uzunlukları var. Siz patozda küçücük bıraktığınız zaman yarın öbür gün bu hayvanlar geviş getirme sorunu, kırk yaprakta geri küsme, topallama, ay ağızda yaralar, bunlara sebebiyet veriliyor araştırmalara göre. Okan abi, bu konuyla ilgili senin fikrini alabilir miyim? Bu sefer de maliyet ne oluyor? sekiz liralık saman balyası otomatikman on on iki lira tekabül ediyor. Bu sefer sılajı içine katıyorsunuz. Sılajdan hayvana verdiği zaman bu sefer incelmeler. Çünkü neden? İşkembedeki bakteri yüksek asitten dolayı ölmeye başlıyor. İşte bu, bu da sizin en büyük hatanız. Burada birer kilo eksilmiş olsa yüz yetmiş geçti, yüz yetmiş kilo yok amca.
Şimdi
Evet.
Çarpı otuz lira desen yapıştı beş yüz yirmi lira yok.
şimdi şöyle şimdi şöyle diyelim. Senin cevabına göre ben bir cevap vereyim.
Ver.
Bu hayvan senin dediğin şekilde ben hani Okan Usta da bakıyor. Bunlar evde bakıyor daha mı?
Evet.
Bu senin söylediğin söz bunlar için geçerli olabilir. Benim için şimdi bu hayvan daha çıktı mı da pınar çalısını yiyor. Çalı yiyor bak.
Evet.
E, çeşitli çalı var yani çalı olarak.
Evet.
Ot türü de yiyor.
Evet.
Şimdi devamlı hani bir anlatmış olduğun şeyi yemiş olsa bu ben onu zaten o şekilde vermem zaten. O zaman ben neye dönerim?
Şimdi sen kapalı baktığında zaten
E, bundan verdikten
Şimdi
yemi veriyorsun.
ha,
Meradayken yem vermiyorsun.
Kemal Bey'in Kemal Bey'in demek istediği Mustafa amca ne biliyor musun?
ha, kap, benim bu sürü evde kalmıyor zaten.
Yok yok anladım
<laughs>
Şimdi normal
ama bu yemi verdiğinde bu mal evde.
Evde.
normalde de sen sılajı verirken şimdi dedin ya sen sılaj inceltiyor. Aslında sılaj inceltmez. Küfsüz Olmamak şartıyla sılaj enerji ve protein değeri olarak her hayvana e, faydalı.
Evet. Biraz da lif sapından dolayı.
Nişasta da var çünkü içerisinde yaşam kaynağı sağlayabilmesi için.
Evet. Evet.
E, senin burada yapmış olan taktiksel hata sılajın çok samanın az olması.
Az olması, evet.
Evet.
Tam tersi yapmış olsan hayvanın zayıflamaz, kilo da alır, işkembe de rahat çalışır, gevi-, geviş getirir.
Tam tersi olsa daha faydalı. Rahat çalışır.
E, Kemal Reis'in dediği gibi. Şimdi e, şöyle anlatalım.
Tamam.
E, kat katları bunların daha iyi çalışıyor.
Evet.
Kelebek sistemleri daha iyi çalışıyor.
Evet.
Ben
Ve kalın samanı daha iyi sindirim yapıp tekrar geviş getirip metabolizmayı çalıştırıp hayvanın e, sağlıklı e, yaşamasını sağlıyor.
Sindirebiliyor. Evet. Faydası var.
Bizim pırpır samanlar dediği gibi içeride işkembede fazla işlem görmeyerek bu sefer e, sistemsel olarak e, geviş getirmiyor hayvan.
Evet.
Bu da boğaz enfeksiyonları, boğaz yolları, ağız yolları enfeksiyonlarına ve hayvanın midesinin tembelleşmesine, daha sonra senin istediğin kadar pınar çalısı yedirmek istesen de o hayvanın iştahsızlığına neden olacak yani.
Evet. Onu zaten çeviremiyor bir daha. Evet, o performansı çeviremiyor.
Olarak söylüyor. Hani biz bir kapalı bakım yapıyoruz, sen açık bakım yapıyorsun. Aramızdaki tek fark ne? ne? Ben kapalı bakımı e, yaparken sen maliyeti sıfır olan açık bakıma yöneliyorsun. Ama sonuçta sen dağa çıkarken bu hayvan yürüyerek enerji kalori harcıyor.
Evet.
Yiyor, tekrar yürüyerek geri geliyor, enerji kalori harcıyor. Arasındaki orantıya baktığında sen bu hayvana geldiği zaman yine bir şeyler vermen lazım. Ama ben günde iki kilo ve iki buçuk kilo arasında e, izelement diyeceğim şimdi, e, minerallerini örnek vereyim.
Evet. <laughs>
E, kaba yemini, kaliteli kaba yemini ayarlayaraktan günlük iki iki buçuk kilo yemle yaşamasını sağlayabiliyorum. Burada ne istif yapıyorum, e, ne e, balyanma sistemi, balyeleme sistemi yapıyorum.
Evet.
Bir şekilde sistemi oturtuyorum. Yani önemli olan az da vere, versen kaliteli verebilmek.
Evet.
Az da verebilsen hayvanın istediği enerji ve proteini verebilmek yani.
Bilinçli verebilmek.
şimdi bu lafa karşı da şöyle diyelim.
<laughs> Buyurun.
<laughs> Cevap verelim.
<laughs> Ver.
Yani ben bunu denedim mesela. Yulaf samanı vardı bizim enişte aşağı paket koymuş. Dedim deneyin diye. Bunun
Yulaf sılajı mı Mustafa amca?
sılaj değil böyle
Sa- saman mı?
Sonra balya paket diyoruz biz. Balya paketi.
paket paket diyoruz yani.
Ha, balya.
Bütün, e, bütün yalnız.
Bütün değil ama bu doğranmış şeklinde.
Değil mi?
H P'si alınmış böyle
Heh.
Anladım, tamam.
katlanmış gibi.
Kat, katlanmış değil.
Tamam. Tamam, şimdi oldu.
Bu doğranmış şeklinde. Aynen mesela bir e, tu, sılaj turşu yapıyorum böyle patoz atıyor şey atıyor ya.
Hı.
Mesela arpada yulaf kattın edin ya.
Hı.
Bunun dökülmüşü bir de ayrı bu dökmüş yapıyorlar bunu. Bu doğranmış yani böyle.
Ha, tamam tamam.
Bu ne bu kadar bu kadar uzunluğu yani böyle uzun.
Parçalan. Heh.
Bunun uç kısmını yiyor. Geri kalan kısmını yemiyor. Bunu nasıl yapmak gerekiyor? Bunu da o zaman E, kelle tezeyken böyle süt ki içi süt gibiyken yapmanız gerekiyor. Yani yeşilken yapman gerekiyor. Bu hayvan her tarafı yemesi için. Ben bunu beş on paket böyle de denedim.
Şimdi o cümlenin üzerine ben de şunu söylerim. Sizin almış olduğunuz formlar normalde büyük başta veya küçük başta yem karma makinesi olan insanlara göre yapılmış. Yani motoru çalıştırırsın on dakika, beş dakika, sekiz dakika, artık onun büyüklüğünü küçüklüğüne göre ayarlarsın. Sen de şimdi yem karma makinesi yok. Onu o hale getirebilecek bir form yok.
Sen
Sen onu böyle kuru kuruya önüne döktükten sonra değil mi?
sen benim gardım yemi bir göreceksin, eşeği göreceksin.
Kendin yersin de.
E, yani <laughs> kendin yiyecek şekilde yani mesela böyle karıştırıyoruz hepsini böyle hayvanın önünde.
<laughs> Evet, süper.
Hayvan bir tane koymadan tertemiz temizliyor. Ama o şekilde yaptığım zaman yemiyor hayvan yani.
Evet. Anladım. Tamam Mustafa amca.
O, o zamanı yemedi, yemedi.
Çok güzel.
Şimdi eski bir atasözü var aslında.
Yemediği için denemiş olduğum için bu sözü
Evet, doğru,
Ee, şöyle
söyledim yani. Ha.
doğru, doğru.
Mustafa amca, açlık sofuluğu bozar
Evet.
<laughs>
Ha,
diye bir
Aynen.
bu bozar da işte
atasözü var. Yani bir hayvana bir şey kabul ettirmek istiyorsan hani yemiyor demeyeceksin. Belirli müddet bırakacaksın ki acıktığını hissettiğinde mecbur kalacak ve
Tabii.
işte senin senin dediğin şekilde de o senin yok
onun lezzetine de ve zevkine de varmış olacak yani.
Öyle
yok senin dediğin şekilde de olmuyor. Neden olmuyor? Şimdi ben bu yiyeceği verdim mi verdim. E şimdi bu hayvan burada sizin damla evde durduğu için biz bu dağa alışkın olduğu için e şimdi bunu bu üç beş gün yediğin zaman zaten anne senin dediğin gibi dokunuyor zaten hayvan. Bu bir yolculuk yapıyor. Bir dağdan, çalıdan, çırpıdan yiyor. Geldiği zaman o ahırda bir tane bir şey olmuyor. Temizliyor. Ama o bu şekil sen açlık sofuyu bozar dediğin şekilde ben bu hayvanı senin dediğin şekilde verdiğim zaman ben senin dediğin gibi ağılda tutmam gerekiyor keçiyi. Tuttuğum zaman da biz bu iş bu bu işin biz biz bu işin içine geçemeyiz o zaman.
vicdan yapıyor o zaman Mustafa abi. <laughs> Aynen Mustafa abi.
Ha, geçemeyiz.
O da o da bir bakış açısı.
Ha.
Tabii canım.
Kapatanlar ve güdenler diye burada
Ha. Ha.
Yani
O yönden.
iki gruba ayırıyoruz. Şimdi aralarındaki artı eksiği hesaplarsan o bak, bak bize
Ha.
uzun uzar.
Şimdi
programlar yetmez. Yani <laughs> çok
Uzar gider.
şimdi yetmez. Senin dediğin şekilde bu senin tavsiye ettiğin o yem vardı ya.
uzun gider.
Sadece onun için demiyorum yani.
Yok onun için demiyorum.
Malama yapsam bile fark etmez.
Yok onu deme. Onu ben dökmüş olsam bu hayvanın onu bir döktüm. E, yani o gün bir denemek için üç tane döktüm. Yemedi. Dolaşıp dolaşıp geliyorlar biz öbür türlü yemiyor hayvan. Dolaşıp dolaşıp bağırışıyor. Ne yapacağız? İster karışık karıştırdım, döktüm. Öyle öyle yedirdim onu ben. Mesela bak ondan elli kırk tane.
Evet.
kırk tane aldım ondan ben. Sonra on tane aldım, elli tane aldım.
Şimdi bak onu da onu da şöyle açıklayalım şimdi. Hani onun bilimsel veya hayvansal olarak biraz ince, yani meraklı olduğum için söylüyorum.
Onu döktüğün zaman o sizin
Şimdi hayvanda damak tadı yoktur Mustafa abi. Acı, ekşi, tatlı, tuzlu bilmez koyun. Veya keçi veya büyükbaş, öyle söyleyeyim. Tamamen kokuyla gider. Şimdi hiç adaptasyon sağlamadığı bir koku. Siz bile biz bile insanoğlu bir şeyi ilk gördüğünde hemen kokar.
Evet.
ha.
Kesinlikle ağzına atmaz. Şimdi bu kokuyla gidiyor. Alışık olmadığı bir koku, herhangi bir şey yok. Ona verdiği reaksiyon otomatikman hayvansal olarak yememesi. Tabii alıştıktan sonra, alıştıktan sonra belki onu yer. Hani bizim üreticilerimiz de ilk reaksiyonu önüne döktüğü zaman böyle hurra hayvanlar saldırıp böyle ağız dolusu ağız dolusu yesin diye bekliyorlar. Onu da yaparsın.
Ama o keçi de geçersiz.
Ha yani şey de olarak.
Neden geçersiz? Keçinin yemediği ot başına atılmış. Yani küçük baş hayvanda keçi de geçersiz.
<laughs>
Hadi koyun için desek de geçerli de meraklıdır yani keçi.
Aynen. Mustafa amca programdan evvel konuştuyduk da ilk baş koyun yapıyormuşsun. Sen niye keçiye döndün?
Ben eşi, <laughs> eşim bu işi yani sev, sevdiği için bu işe tabii her yönden.
İç işlere bakar yani. Anladım.
Ben ben sadece gütme, ben koyun da olsa gütmesi bana ait bakım işi. E, geçide.
Koyunları da sağıyor muydun Mustafa abi?
Koyunu sağmıyordum ben.
Ha, onu da sağmıyordun.
Ben ufak, neden sağmıyorduk bizim? Biz ufak yaşta bu koyunun içinde büyüdüğümüzden e, biz şimdi ziraatçılık da yaptığımızda yaylada mesela küçük yaşta ziraatçılık yaptığımızdan e, ben sabahla mesela erkenden kalkardık diyelim, şöyle diyelim, koyun kış mevsimi ya da yaz mevsimi.
Ha.
Beşte kalkardık. Yedi, yedi buçukta getirip koydum ben evdekiler sağırdı. Biz tarlada mesela patates ekerdik, dar ekerdik, fasulye, bunun çapasıydı, suyuydu, su sulama. Biraz da su bizim için çok önemliydi. Ben direktmen su koymaya giderdim. E, evde kalanlar anamız, kardeşlerimiz, kardeşlerimiz onlar sağardı yani.
Anladım. Sağırdı.
Onun için sağma düzeni o, belki önceden beri o şekilde alırsak belki o işi yapardık. Tabii sonra ben sağmak için birkaç saat uğraştım ama dediğin gibi de e, diyelim üç kilo süt, üç, üç, üç kilo süt alırsak diyelim yarım kilo süt çıkarıyor.
Zaten sevmiyorum de hayvan sağma.
Misal vereyim yani.
<laughs> Bu sefer strese giriyorsun.
<laughs> Evet, stres şey
Peki Mustafa abi, koyun mu keçi mi?
benim yanımda koyun.
İkisini de yapmışım. Bunu senin senden başka kimseye sormaz bu soru.
Ya şimdi geçinin işi ayrı, koyunun işi ayrı tabii ama benim yanımda şu anda değerine bakacak olursan, fiyat olarak değerine bakacak olursan koyun.
Şimdi fiyat olarak sen bireysel değer olarak bakıyorsun belki işe de.
Ha, fiyat.
Şimdi getiri olarak baktı keçisi, oğlağı, sütü, peyniri dediğin zaman şimdi oğ-, keçi bir tık öne geçer.
Şimdi kazanç şimdi
Oğlak sana kalsa peyniri cebine girer.
şimdi
Şimdi koyunun lingir lingir bir kuzusu var da yaptın yaptın yapamadın.
şimdi <laughs>
Yani
Yemciye coşarsın parayı.
şimdi o yönü so söyleyeceğim ben sana şimdi. Aynı bizim şimdi keçiler Ekim ayında oğlakladı. Oğlanın beraber olan bizim köyde birkaç kişinin kuzu var. Adam kuzuyu götürdü benim gözümün önünde yedi yüz elli sekiz yüz bin lira sattı. Biz ondan iki ay daha sonra baktık. Koyunu o şekilde bak, o, o benim baktığım şekilde bakmadı koyunu mesela keçiye baktığımda. Ben üç yüz seksenden milyon lira kaldım.
Şimdi bak Mustafa abi.
Arada çok fiyat farkı var.
Benim şimdi diğer atıyorum <laughs> televizyon programından hariç mesleğim de ben bıçakçılık yapıyorum.
<laughs>
Yani kasaplar, et mangallara kuzu kesiyorum ben. Şimdi siz kuzu yedi yüz elli T L'ye verdiğinizde bunun içinde anne maliyeti, kendi maliyeti, çoban parası, veteriner parası, yem maliyeti. Bu hepsi şu görmüş olduğun yedi yüz elli T L'lik kuzuda. Şimdi keçiye dönüp baktığında bunun oğlağı var, sütü var, peyniri var. Bunu siz kattığınız zaman illa yani çok afaki aralarında dehşet para farkı var demiyorum ama kâr marjı olarak keçi biraz daha iyidir
sen pazara götürünceye kadar,
Ben
mantığıyla gidiyorum ben.
o büyütünce sen sütünü sağmış oluyorsun.
şimdi demek demek istedim şu.
Tabii, tabii.
Bir şeyini yapmış oluyorsun ama koyunda onu yapmış olamıyorsun. Onu demek istiyorum.
Şunu bak, şöyle bir şey var. Şimdi bu koyunda mesela şöyle diyelim, yetiştirdim bildiğim için de söylüyorum.
Evet.
E, dedim kişi benim şimdi arkadaş iki tane ya da üç tane otluk alıyor kabul edelim. Birer milyardan üç milyar kabul edelim. E, benim vermiş olduğum yiyecek kadar yiyecek vermiyor. Yetiştiriyor malı yetiştiriyor. Çünkü neden? Kuzuyla oğlağın arasında büyüme farkı karlı dağ kadar fark var arada.
Çekeceksin. Misal veren şimdi yirmi beş kiloluk bir oğlak kabul edelim. Şimdi aynı kuzu, kuzu elli kilo gelir, kuzu yirmi, oğlak yirmi beş kilo gelir.
Tamam.
Aynı doğacak bak. Arada fark bu. Nasıl fark bu? Oğlak hiç yoktan iki ay, iki buçuk ay evde kalıyor. Bir de yeğelim bu sene bizim bu çevrede sakat olup zaten çıkarmadım bu sene hiç çıkarmadım. Yani bu çıktığı zaman mesela bir koparı çaldan ottan koparı bir anasını emiyor. Günde bu ne yapar? on sefer emdiği zaman bu olay yarayı beden yapar. E, öbür türlü ne oluyor? Ağılda gece gelecek sabahın gidecek, akşam gelecek emecek. Sabahın yedi sekiz saat oğlak satan bir sütten. Ama kuzu öyle mi? Kuzu dağda otlukta yeğli koparı anasını yeğli koparı. Büyüme yönünde çok fark var. Ya taşıdığım için bir, bir, yettiğim için de.
Mustafa abi sözünü buradan kesiyorum. Şimdi bir reklam arasına gideceğiz biz. Biraz da biz para kazansın kanal. Döndükten sonra sana burada keçinin suçu mu, koyunun suçu mu yoksa çobanın suçu mu onu tartışacağız.
Şimdi tamam.
Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Köy T V köylünün sesi olmaya devam ediyor. WhatsApp ihbar hattımız sıfır beş yüz elli iki iki yüz elli iki on altı on altı.